Yabancı dil öğrenirken uygulayabileceğimiz en iyi yöntem nedir? Bu videoda dostlar sizlere yabancı dil öğrenme sürecinizi daha etkili, eforsuz ve eğlenceli hale getirebilecek 5 farklı yöntemi anlatacağım. Hatta en sevdiğim konuşma egzersizini, doğru kelime çalışma tekniklerini, son olarak ise yabancı dil öğrenme sürecinde sahip olmanız gereken mentaliteyi sizlere teker teker göstereceğim. Hem zamanında kendimde hem de şu anki öğrencilerimde gördüğüm en büyük engel mükemmel konuşma takıntısı. Artık sosyal medyanın etkisinden midir yoksa bizim milletin karakteristik bir özelliği midir bilmiyorum ama konu İngilizce konuşmak oldu mu mükemmel cümle kuramıyorsak hiç konuşmamayı tercih ediyoruz. Ve İngilizce konuşmak istediğimiz zaman da ağzımızdan çıkacak her bir cümlenin hem gramatik hem de telaffuz olarak mükemmel olmasını bekliyoruz. Ve bu beklentimiz yüzünden de İngilizce konuşmanın asıl nedenini, yani iletişim kurmayı unutuyoruz. Dostlarım, hangi seviyede olursanız olun en başta şunu aklınıza iyice yerleştirmeniz gerekiyor. Hatalı da konuşsanız karşınızdaki kişi bir şekilde sizi anlayacaktır. Yani salak değilse, birazcık cevval bir insansa seni her türlü anlayacak. Yani sen he go to school desen ne olacak? Evine haciz mi gelecek? Dünya başına mı çıkılacak? Karşındaki kişi her halükarda seni anlayacaktır. Bu yüzden de İngilizce öğrenme sürecindeki ilk amacın bir şekilde kelimelerin ağzından çıkması olsun. Cümlelerin hatalı olabilir, telaffuzun yerlerde bile olabilir. Hiç sorun değil. Sen sürekli bir şekilde kendine anlat ve konuşma esnasında hiçbir şekilde duraksama. Ay ben burada hata yaptım, bunun gramatiği yanlıştı, bunun telaffuzunu yanlış yaptım diye kendini geriye çekme, duraksama, bir şekilde konuşmanı sürdürmeye çalış. Zaten karşındaki kişi de seninle iletişim kurmak istiyorsa o da birazcık çaba sarf edecektir. Ya bu adam ne demeye çalışıyor? Birazcık da ben bunu anlamaya çalışayım diye kendisi de çaba göstermesi lazım. Ve bu kelimelerin ağzımızdan bir şekilde çıkması olayını kendimize öğretmek, bunu bir alışkanlık haline getirmek istiyorsak uygulayabileceğimiz tek aktivite kendimizi videoya kaydetmek olacaktır. Telefonun kamerasını açıyorsun ve başlıyorsun konuşmaya. Gününü anlatabilirsin, duygularını paylaşabilirsin, geçmiş pişmanlıkların olabilir, gelecek planların olabilir, hiç fark etmez. O an aklına neler geliyorsa bir şekilde kendini ifade etmeye özen göster. Eğer konuşacak bir konu bulmuyorsan da ChatGPT diye bir şey var. Yazarsın bana konuşacak bir konu öner diye, sana envai çeşit konu önerisinde de bulunacaktır. Ve bu sayede de uygulayabileceğin en azından günlük 5 dakikalık bir egzersizle İngilizce konuşma sürecinde en azından bu takılmalarını, duraksamalarını ciddi anlamda çözmüş olacaksın. Akıcı konuşmaya giden yolda kelime öğrenmek en önemli noktalardan birisi. Ve seviye fark etmeksizin birçok arkadaşımız günlük bir konuşma esnasında ne kadar ileri seviye, ne kadar advanced kelimeler kullanırsa konuşmasının da bir o kadar güzel ve akıcı olacağını düşünüyor. Fakat amacı özellikle günlük konuşmalarda kendini akıcı ve temiz bir şekilde ifade etmek isteyen bir kişinin öyle ileri seviye kelimelerde çok fazla vakit harcamaması lazım. Ve her zaman da söylediğim gibi en sık kullanılan kelimelerde ustalaşmak bizim için çok daha faydalı olacaktır. Bunun içinse kelime öğrenme sürecinde uygulamamız gereken temel yapı şu olması lazım. Örnek veriyorum, bir video izliyorsun veya bir kitap okuyorsun ve karşına da bir kelime çıktı. Bu kelimenin anlamını biliyorsun. Nerelerde, nasıl kullanılır bunların hepsine hakimsin. Fakat mesele konuşmak olduğu için hemen bu noktada kendine şunu sorman lazım.
Ya ben bu kelimeyi bilmeme rağmen günlük bir konuşma esnasında kullanabiliyor muyum? Bu kelime hiç benim ağzımdan çıktı mı? Eğer cevabın hayır ise hemen o kelimeyi defterine not alıyorsun. Fakat bu noktada sadece kelimeyi not almıyoruz. Aynı zamanda içerisine geçtiği cümleyi de aynı şekilde defterimize not almamız lazım. Peki notlarımızı aldıktan sonra bu kelimelerle nasıl çalışmalar yapmamız gerekiyor? Farzı misal konuşuyorum. Not aldığımız kelime even though ve içerisine geçtiği cümle ise şu. Even though I don't like cooking very much, I try to make healthy meals. Cümlemizi aynı şekilde defterimize not aldık. Ve bu noktada biz direkt even though yapısını öğrenerek bir çalışma gerçekleştirmek istiyorsak bu noktada cümle içerisindeki belirli kalıpları sabit bırakarak kendime ait yeni cümleler oluşturmam gerekiyor. Demek istediğim bu cümle içerisindeki even though, I don't like verb ing ve diğer cümlede geçen I try to verb one kalıplarını hiçbir şekilde değiştirmeden kendime ait cümleler yazacağım. Mesela şunları söyleyebiliriz. Even though I don't like doing exercise, I try to stay fit. Başka bir cümlede ise even though I don't like going outside, I try to go for a walk just to clear my mind gibi sadece bahsetmiş olduğum bu kalıpları sabit tutarak sizlere zibilyon tane cümle kurabilirim. Bu sayede ne olmuş olacak? İngilizce'deki kelimeleri özellikle kalıp ve farklı varyasyonlarıyla öğrendiğim için ilerleyen zamanlarda buna benzer bir cümle kurmak istediğimde hiçbir şekilde duraksamadan tak diye söyleyebileceğim. Bu yüzden de özellikle kelime öğrenme sürecindeki asıl amacımız günde 15-20 kelime ezberlemek değil, sadece 3 tane kelimede ustalaşmak olmalı. Dizi, film veya YouTube'dan İngilizce içerikler tüketmek. Bunlar kesinlikle İngilizce öğrenme sürecimizde faydası olan aktiviteler. Fakat bu aktivitelerden maksimum verimi elde etmek istiyorsak o zaman bunları sadece izlemekle kalmayacağız. Bunun yanında izlediğimiz içeriklere birazcık da gölgeleme egzersizini eklersek o zaman tadından yenmez. Ve aslına bakarsanız bu egzersizi uygulamak gayet basit. Tek yapmamız gereken bir dizi, film veya video izlerken izlediğimiz içeriği belirli yerlerde durdurup duyduğumuz son cümleyi aynı şekilde tekrar etmeye çalışacağız. Tamam, gayet basit bir egzersizmiş ama bunun temel mantığı ne? Ben nasıl telaffuzumu geliştireceğim diye soruyor olursanız bu egzersizin temel mantığı aslında kas hafızası prensibinden geliyor. Şimdi dostlar biliyorsunuz ki kaslar belirli hareketleri sürekli bir şekilde yaptıktan sonra buna alışırlar. Ve aynı hareketi bir süre sonra tekrar yapmaya kalktığımızda bu hareket bizim için daha kolay ve eforsuz olacaktır. Aslına bakarsanız aynı mantık da bizim yabancı dil öğrenme sürecimiz için de geçerli. Çünkü ağzımızın etrafı kaslardan ibaret ve aslında dilimiz de bir kastır. Ve gölgeleme egzersizi sayesinde biz bu ağzımızın etrafındaki kaslara İngilizce'deki kelimelerin telaffuzlarını sürekli ve sürekli bir şekilde tekrar ettirerek iyice öğretmiş oluyoruz. Ve bir sonraki sefer biz aynı kelimeyi telaffuz etmeye çalıştığımızda bizim için bunu söylemesi çok daha eforsuz ve kolay bir hal alıyor. Ve uzun vadede gölgeleme egzersizini uyguladığımızda telaffuzumuzda ciddi anlamda ilerleme olacaktır. Yani ne yapacağız? Sadece içerikleri izlemeyeceğiz, aynı zamanda tekrar edeceğiz. Pekala, şimdi ise gelelim son tavsiyemize. Yabancı dil öğrenme süreci içerisinde dil bilgisi gerçekten önemli bir yere sahip. Bunu göz ardı edemeyiz. Özellikle A1, A2 seviyesindeki arkadaşların öğrendiği dilin dil bilgisi kurallarını ve cümle dizilim sistemini çok iyi bir şekilde anlaması gerekiyor.
Çünkü yabancı dili öğrenmek demek aslında bizim beynimizin çalışma sistemini tamamen değiştirmesi anlamına geliyor. Bu durumu ise size şu şekilde somutlaştırmaya çalışayım. Aynı model iki farklı araç düşünelim ve bu araçlardan birisi benzinli, diğeri ise dizel olsun. Ve bu araçlarımız tasarım bakımından dış kaportası, iç aksamları birbirinin tamamen aynısı olmasına rağmen çalışma prensibi bakımından birbirlerinden tamamen farklılar. Yani sen benzinli bir arabayı dizel gibi kullanamazsın, dizeli de benzinli gibi kullanamazsın. Çünkü sistem olarak birbirlerinden tamamen farklılar. İşte benzer bir durum aslında biz insanlar için de geçerli. Her ne kadar aynı organizmaya, aynı biyolojik altyapıya sahip olsak da düşünce sistemlerimiz birbirinden tamamen farklılaşıyor. Yani bir İngiliz'in düşünce sistemiyle bir Türk'ün düşünce sistemi birbirinden tamamen farklı. Çünkü farklı dilleri konuşuyoruz ve düşünce sistemimiz de aslında kendi ana dilimizin cümle yapısına göre hareket ediyor. Ve bu yüzden de yabancı dilde konuşmaya başladığımızda eğer o dilin cümle yapısını, sistemini çok iyi öğrenmediysek takılmalar meydana geliyor. Neden? Çünkü o dili iyi bir şekilde benimsememişiz. Daha öğrenmemiz gereken birçok şey var ve bu sistemi daha düzgün bir şekilde kullanamıyoruz. Bu sefer de ne oluyor? Gidiyoruz Türkçenin kendi çalışma prensipleriyle kendimizi o dilde, yabancı bir dilde ifade etmeye çalışıyoruz. Ve bunu oturtabilmek için de dil bilgisi öğrenmeniz şart. Fakat burada şunun altını çizmek istiyorum. Dil bilgisi öğrenmeniz şart. Gidip de obsesif bir şekilde her gün dil bilgisi etkinlikleri çözmeniz şart değil. Peki ne yapacaksın? Gideceksin, bir gramer konusunu bilmiyorsun, yeni öğrendiğin videosunu izledin. Her şey senin için oturdu. Gidersin en fazla bir tane onunla da alakalı etkinlik çözersin. Her şey tamam. Bundan sonraki süreçte o grameri iyice kendinde oturtabilmen, onu iyice hazmedebilmen ve benimseyebilmen için çok fazla dinleme ve okuma yapman gerekiyor ki bu bahsettiğimiz motor, bu sistem iyi bir şekilde çalışmaya başlasın. İçerisinde birazcık yağ dönsün. Evet dostlar, bu videoda aslında genel hatlarıyla yabancı dil öğrenme sürecinde uygulayabileceğimiz bazı aktivitelerden ve genel kafa yapısından, mentaliteden bahsetmeye çalıştım. Eğer İngilizce öğrenme sürecinde ne türde web siteler kullanabilirim diye de soruyorsan bu videoyu izleyebilirsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.